Hz lut aleyhisselam, Hazreti İbrahim'in yeğeniydi. Allah onu peygamber olarak görevlendirdi ve onu kötü ahlaklarıyla bilinen bir kavme gönderdi. Bu kavim, dünyada daha önce görülmemiş çirkin işler yapıyor, erkekler kadınları bırakıp erkeklerle birlikte oluyordu. Lut aleyhisselam onlara defalarca nasihat etti. Ey kavmim! Sizden önce kimsenin yapmadığı bir hayasızlığı işliyorsunuz. Allah'tan korkun, iffetli olun, kadınlarınızı tercih edin dedi. Fakat onlar Lut peygambere alayla karşılık verdiler. Eğer bu sözlerinden vazgeçmezsen seni memleketimizden çıkarırız diyerek tehdit ettiler. Lut aleyhisselam sabırla davetine devam etti. Fakat kavmi inat ve isyanla çirkin işlerine devam etti. Bunun üzerine Allah'ın azabı hak oldu. Bir gün Lut'un evine güzel yüzlü melekler gençler kılığında geldiler. Kavmin sapık insanları o misafirlere kötülük yapmak istedi. Lut aleyhisselam onları engellemeye çalıştı fakat dinlemediler. İşte o zaman melekler gerçeği açıkladılar. Ey Lut! Biz Allah'ın elçileriyiz. Bu kavmin sana asla zarar veremeyecek. Geceleyin aileni al ve yola çık, sakın arkanıza bakmayın, dediler. Sabaha doğru gökten korkunç bir azap geldi. Şiddetli bir yer sarsıntısı oldu, ardından üzerlerine taş yağdırıldı. Lut kavmi yerle bir oldu. Kur'an-ı Kerim'de bu kıssa defalarca anlatılır. Bu helak, insanlara ibret olsun diye kıyamete kadar hatırlatılacaktır. Lut aleyhisselam ve ona inananlar ise kurtuluşa erdi.